Türklerin göğe baktığında aslında ne gördüğünü hiç düşündün mü? Gök Tanrı inancı sadece bir efsane miydi? Yoksa Hazreti Nuh'tan kalan kadim vahyin devamı mıydı? Umay Ana kimdi gerçekten? Erlik Han neden ölümün değil, dönüşümün sembolüydü? Ve Oğuz Kağan neden Tanrı bir olsun diye haykırdı? Belki de Türkler iblisin en az dokunabildiği soydu. Çünkü onların inancı isimleri değişse de özde hep tek bir hakikatin etrafında dönüyordu. Şimdi o hakikatin izini birlikte sürelim. Tufandan sonra yeryüzünde kalan dört soydan biri olan Türk soyu, Nuh'un oğullarından Yafes'in ve Sam'ın torunları aracılığıyla Orta Asya steplerine kadar uzanmıştı. Bu soyun özelliği hem doğa ile hem de gökle kurdukları güçlü bağdı. Onlar yeryüzünde iblisin en az müdahale edebildiği topluluk oldular. Çünkü inançlarının merkezinde hala tek yaratıcı fikri vardı. İsimler değişmişti ama öz aynıydı. Türkler gök tanrı derken aslında kadim dönemlerden beri aktarılan tek tanrılı geleneği yaşatıyorlardı. Cebrail'in vahiy için beklediği, İsrafil'in henüz bildirilmediği bir dönemde. Mikail'in Umay Ana ile, Azrail'in ise Erlik Han ile ilişkilendirildiği bir inanç sistemi gelişti. Bu, ilahi düzenin Türk kültüründeki yansımasıydı. Her biri bir meleğin yeryüzündeki sembolü gibiydi. Umay Ana, Mikail'in rahmetini taşır. Bereket, doğurganlık ve koruyuculuk sembolüdür. Erlik Han, Azrail'in yansımasıdır. Ölümün değil dönüşümün temsilcisidir. Ülgen, gök tanrının hikmetini taşır. En yüce varlık olarak bilinir. Ülgen, ışık, bilgelik, ilham ve yaratıcı irade. Cebrail, Tanrı'nın nurunu ve bilgisini insanlara iletir. Umay Ana, rahmet, bereket, koruma, Mikail, yaşamı ve rızkı temsil eder. Erlik Han, ölüm, karanlık, yeniden doğuş, Azrail, ölümü değil, dönüşümü temsil eder. Kızagan, Karahan, gök gürültüsü, adalet sesi, İsrafil, ilahi uyarı ve diriliş çağrısını simgeler. Türk tarihinde peygamber kavramı doğrudan kullanılmasa da, ilahi mesajı taşıyan bilge kişiler, Kamlar ve alperenler vardı. Kimi zaman rüyalarla, kimi zaman doğanın işaretleriyle vahiy benzeri ilhamlar aldıkları anlatılır. Oğuz Kağan, "Ben gök tanrıya inandım, Tanrı bir olsun" diyerek dönemin çok tanrılı anlayışına meydan okudu. Bilge Kağan, töreyi Tanrı'nın yeryüzündeki düzeni olarak gördü. Sarı Saltuk, "Yalan söylemeyin, adil olun" diyerek halkı Tanrı'ya yönlendirdi.
Bilge Kam, dua ve doğa arasındaki bağı korudu. Gökten gelen işaretleri yorumladı. Türkler göğe bakarak dua eder, gökten gelen her işareti Tanrı'nın sesi sayarlardı. Kut, hükümdara verilen ilahi onaydı. Kut almayanın yönetme hakkı olmazdı. Yazılı kitap yerine sözlü kut, töre ve ülgen buyruğu kavramlarıyla vahyin yankısı kuşaktan kuşağa taşındı. Türklerde peygamberlik, isimleri değişse de özünü koruyarak yaşadı. Nuh'un öğrettiği tevhid, gök tanrı inancı altında varlığını sürdürdü. Alperenler, Kamlar ve bilge hükümdarlar bu ilahi hakikati çağlar boyunca korudular. Adalet, inanç ve töre üçlüsü hiç bırakılmadı. Tanrı gökteydi, sesi kalplerde yankılandı. Peki, Türklerin bu ilahi zincirindeki son halkalar kimdi? Türklerin muhtemel peygamberleri gerçekten var mıydı? Ve bu öğreti dünyanın dört bir yanına nasıl yayıldı? Bir sonraki bölümde bu inancın izlerini Asya'dan Avrupa'ya, oradan Amerika kıtasına kadar süreceğiz. İnançla yoğrulmuş kadim Türk soyunun dünyadaki izlerini birlikte arayacağız. Gerçeği bildiğini sanıyorsan, belki de yanılıyorsun. Devamını görmek istiyorsan abone ol. Çünkü bundan sonrası bildiğin gibi olmayacak.